Diziye şahitlik yani izlemek istiyorsanız like atın, abone olun. Evet abi. Bu diziyi izliyor, dizi, izlemek istiyorsanız like atın, abone olun. Neler olacak bugün onu anlatacağım. <laughs> Hemen kısaca anlatmaya geçelim. İşte arkadaşlar bir, bir köyde canlanacağız önce. Büyük bir köyde canlanacağız. İlk küçük köy, sonra bir tane daha küçük köy birleşince büyük köy olur ya. Büyük bir köyde canlanacağız. Ee, işte arkadaşlar ne olacak mı? Orada arkadaşlar böyle bir tane büyük köyde canlanmayacağız dedim. Arkadaşlar, büyük köyde canlanacağız dedim ama canlanmayacağız arkadaşlar. Şunu şarja takayım lan. Şunu şarja takalım bu bu. Evet. Büyük köyde canlanacağız. Küçük köyde canlanacağız. Küçük köye gideceğiz bir tane daha. İşte ilk köy, küçük köyde biz bir çiftçi olacağız. Ben olacağım. Bayağı bir şey etmem lazım bundan sonra. Ben bir küçük çiftçi olacağım. Sonra arkadaşlar gideceğim, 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 gideceğim. Tam çiftçiliğin ilk kalkacağım arkadaşlar. Tam giderken bir çukura düşeceğim işte. Çukura düştükten sonra e, yanıma bir tane adam gelecek. Adam gelecek işte. Bir hayal, gölge hayalet diye birisi gelecek. Gölge hayalet işte beni kandıracak. Bir tane daha küçük köye götürecek. Orada zengin olacaksın diyecek. Ben de inanacağım. Çok fakirim ama çok çok yani gönlüm herkese her şeye razı, razı. Şu üzerine oynamayı kesim artık. Evet. Kalsın şurada bir yerde işte. Ee, işte ben orada oynayacağım edeceğim. Tamam inanacağım. Tamam diyeceğim. Fakir değilim, normalim. Ama param yetmiyor. Sıkışıyorum ev kiralarımdan. İşte öyle öyle beni inandıracak. Ben gideceğim. O köyde başıma büyük bela alacağım. Sonra kendimi denize atacağım. Denizlerden sonra bir ev bulacağım. Normal güzel bir ev satın alacağım. Çünkü orada bir birkaç tane çalışacağım. Gölge hayalet bana doğru söyledi. Zengin etti beni. Ama o zengin edip beni kandırıp öldürecekmiş. Benim aklımda öyle bir şey yoktu. O parayı elime almadan lanet kapıldı. Sonra e, işte orada biraz çalıştım. Çalışacağım. İşte yanıma aldık çalıştıklarımın, bütün emeklerimin hepsi paralarımı yanıma alacağım, gideceğim. O paraları kimse bilmediği için üç bin T L'lik bir ev alacağım. üç bin T L'lik evde oturacağım yani. Bayağı bir elmas harcayacağım. O evde oturacağım işte. Sonra gölge hayalet gene yanıma gelecek. İşte öyle öyle arkadaşlar. Öyle bir şey olacak. Ee, bakın logo da düzenleyeceğiz. Çok efsane bir logomuz olacak yani şeyimiz. O yüzden onu izlemeyi kaçırmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.